Müzik insanı anlatmalı. Varlığı anlatmalı. Gerçeğin demi olmalı. Nefes pirden olsun. İmamlara selam olsun. Yüreklere işlemek gerekiyor. Vicdanlar uyanması için anlaması gerekiyor. Doğanın en güzel ezgilerini duyması gerekiyor. İnsanlar müzisyenlere aşık olmalı. Aşkı getiriyorlar. Her insan yeteneklidir. Her insan kabiliyetlidir. Kimseye ayrıcalık tanınmamış. Ne istersen, ne dilersen onu yaşarsın. Herkesin yüreğine kucak dolusu selam olsun.
Ilık ılık gelmeli. Hayatın dengesini bulmalı. İnsan, insan kainatın gerçek sebebidir. Gerçek resmidir. Kainat insanda vücut bulmuş. Bizler bir dem olduk. Bir de cem olduk. Bir de dosta merhem olmanın zamanı geldi. Zamanı geldi. Karanlık dünyaya, karanlık zihniyete karşı savaşmak için iyilikle, sevgiyle gerçeği yaşamanın umudu ile bir yürüyüş eyleyelim. Aşka doğru. Gönüller fethedelim.
Her güzellik insanın doğasında, insanı anlatmakta. Güzeli bozan insanın kendisinin olduğunu unutmayalım. İnsan olmak için gayretimiz var. Kendimizle bir savaşımız var. Kendini süpüren alemi süpürür. Kendi karanlığını süpüren alemin karanlığını süpürür. Allah eyvallah. Pir İmam Hüseyin aşkına olsun nefesler. Aşk ile dostlar.